Merhaba sevgili balıklar. Bugün 12 Kasım Salı, Mars günündeyiz. Bugün son derece titiz olabilirsiniz ve kendi içinizde çevreyi eleştirebilirsiniz. Hiçbir şeyi içinizde biriktirmeyin ve dışa vurumunuzu da konuşarak yapmaya çalışın. İnsanlara kızmadan daha yol gösterici bir role bürünün ve çevrenizde oluşabilecek aksaklıkları tamir etmeye çalışın. Bugün gökyüzündeki enerjiler sizi destekliyor. Her konuda şanslı yeni girişimler ve başlangıçlar yapabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 12 Kasım Salı, Mars günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen Ay sabah erken saatlerde Satürn'le üçgen açı içerisinde olacak. İş ve sorumluluklarımız için güven ve destek veren bu görünüm kendimizi daha güçlü hissetmemize imkan verebilir. Öğle saatlerinde Ay bugün etkinleşecek Güneş-Jüpiter üçgen açısını da tetikleyecek ve gökyüzünde Ay, Güneş ve Jüpiter arasında büyük bir üçgen açı oluşacak. Bu da oldukça güzel, verimli, şanslı bir etki. Yılın en şanslı günlerinden biri olduğunu söyleyebiliriz. O nedenle hem iş hem özel girişimlerimiz açısından bugünü değerlendirebiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.